Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. IstUdEnt T V ana haber bültenine hoş geldiniz. yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört tarihinde ilk dersimizin başlamasının ardından iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik dönemimiz başlamış bulunmakta. Derslerin başlamasının ardından gerçekleşen ilk senato toplantısı bugün altıncı katta Mütevelli Heyeti Salonu'nda yapılıyor. Şimdi olay yerindeki arkadaşımız Gülsü Akpınar'a bağlanıyoruz.
Şu an senato toplantısının iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı dersler başladıktan sonra gerçekleştirilen ilk senato toplantısına geldik. Şu an Öğrenci Konseyi Başkanımız Batuhan benimle. Batuhan, senden de bir şeyler alabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, öncelikle yeni akademik yılımız hepimize hayırlı olsun. Ee, Öğrenci Konseyi olarak on iki bin arkadaşımızı temsilen yeni dönemin ilk üniversite senatosuna e, katıldık. Bizlere ilettiğiniz tüm fakültelerden kampüs yaşamı ile ilgili e, geri bildirimlerimizi üniversite senatosunda karar alıcılarla paylaştık. Yaklaşık bir saat bu taleplerimiz tartışıldı. Ee, geçtiğimiz dönem Öğrenci Konseyi'nin talebiyle hayata geçirilen vize haftası uygulamasını memnuniyetle karşıladığımızı ve bütün e, üniversite yönetimine teşekkürlerimizi ilettiğimizi belirttim. E, yeni dönemde öğrenciler olarak bütünleme sınavlarını talep ediyoruz. E, biliyorsunuz üniversitemiz çok kalabalık. E, üniversitemiz çok kalabalık olduğu için e, ve yemek fiyatları çok yüksek olduğu için bu konuda alternatif çalışmaların yapılmasını talep ettik. E, nasıl bir alternatif çalışmalar yapılabilir? Bizim konsey bünyesinde gönüllü arkadaşlarımızla yapacağımız projelerle e, food truck gibi, koru alanının projelendirilerek kullanıma açılması gibi e, çalışmalarımız olacak. E, yani özetle bunlar konuşuldu diyebilirim. E, tüm arkadaşlarımızı konseyi takip etmeye ve parçası olduğu üniversitenin gelişmesi için, çözümün bir parçası olması için çalışmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Batuhan. Batuhan bize bu yılki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı başladı, eğitim öğretim yılı başladıktan sonra yapılan ilk senato toplantısındaki gelişmeleri aktardı.
Gül, aktardığın bilgiler için çok teşekkür ederiz. IstUdEnt T V bugün senato toplantısındaydı. Üniversitemizden daha fazla haber için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İyi dersler arkadaşlar.